Car Parking Türkiye modu Part sekiz sonunda çıktı. Bu güncellemede yine dört tane yeni arabamız var. Çok güzel özelliklerimiz var. Videoyu sarmadan izleyin. İleriki dakikalardan yeni bir mod paketinin gelmesi için yapmanız gereken şeyleri tek tek söyleyeceğim. O yüzden sarmadan ve dikkatli şekilde dinleyin. İlk olarak bu şekilde bir Fiorino ekledik. Fiorino'yu çok istemiştiniz. Güzel bir modelini buldum sonunda ve bunu oyuna ekledik. Tabii fotoğraflarda olduğu gibi Car Park'te durmuyor. Yani Car Park'te olduğundan daha kötü duruyor modlar. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Modu indirmek istiyorsanız açıklama kısmındaki Telegram kanalına giderek indirebilirsiniz. Hem benim hem de Cookies'in Telegram kanalına. Modlar Cookies'in Telegram'da paylaşacak. Herhangi bir gelişme olursa da ben kendi Telegram'da paylaşıyorum, bilginiz olsun. Bu şekilde bir Fiorino'muz var. Yeni kasalarından bu da. Gayet hoş, tatlı bir araba. Burada da bir Osmanlı tuğrası var. İlerliyoruz. Burada bir Fiat Ducato'muz var. Servis olan var. Fakat ne yalan söyleyeyim, bunda birazcık hayal kırıklığına uğradım. Bu mod normalde daha güzel, daha şık bir arabaydı. Fakat hiçbir araba uyduramadık ebat olarak. Birazcık küçülttü Cookies ve şöyle bir şey oldu. Birazcık çirkin olmuş. Yani pişman oldum ama sonradan değiştiremeyeceğimiz için bir şey yapamadık maalesef. Ama bu şekilde bir Fiat Ducato'muz var. Modifiyeli bu da. Aşağı doğru iniyoruz. Burada bir Renault Clio'muz var. Bu gerçekten kaliteli olmuş. Çok iyi olmuş bu da. Bu şekilde karakterin ebatı, oturuşu, her şeysi birebir uyuyor buna. Biraz daha sade olmasındansa modifiyeli olmasını tercih ettim. Bu şekilde body kitli şekilde tamponu mamponu bu şekilde olsun dedik ve gayet de güzel oldu. Bu şekilde bir Clio'muz var. Bir tane de böyle bir Hyundai Accent'imiz var. Bunu da gerçekten çok istediniz. Ben de sağlam model bulmaya çalıştım. Modifiyeli aradım aslında ama modifiyeli olan arabalar çok dandikti. Yani güzel modellenmemişti. Yamuk yumuktu. Yine en iyisi, en kalitelisi buydu. O yüzden bunu ekledik. Bu da gayet güzel oldu bence. Sadece bir sis farı olsaydı fena olmazdı ama daha ekleyemedik onu da, ona ekstradan bir şey yapmadık. Dediğimiz gibi bu modda dört arabamız var. Yine önceki arabalar bunda yok çünkü çok kasıyor önceki modlarda birleşince. Kasmaması için, güzel şekilde oynamanız için tek tek atmak zorundayız. Yani önceki <clears throat> modlarda yedi sekiz tane araba vardı. Türk arabaları, fakat bunların hepsini oyuna aynı anda ekleyince kasıyordu. O şeyi tekrar yaşamak istemiyoruz. Arabaları yine değiştirebiliyorsunuz, rengini vesaire. Sadece işte bu far ışığını değiştiremiyorsunuz. Buna geldiğinizde bunda da güzel şeyler var. Yani her renk yakışıyor. Siyah özellikle çok yakışıyor buna. Beyaz yakışıyor. Hani buna ne verirseniz, ne renk katarsanız yakışan bir araba. Hyundai Accent'i de Behzat Ç filmdeki Accent'e benzetmeye çalıştım. Jantlarıyla, işte rengiyle falan. Sadece şu farlar siyah olmasaydı tam o araba olacakmış cidden. Ama bu da fena değil. Ha şimdi güncellemenin, şimdi Part dokuzun yeni arabaların, yeni Türk arabaların gelmesi için ne yapmanız gerekiyor söyleyeyim mi? Cookies bana açık açık şöyle bak, bu B M W'de değil, bunu kendisi isterse yapabiliyor. Ben sadece model gönderiyorum. Bunun Telegram kanalına düşüş var, tamam mı? Bunun Telegram kanalına gitmeniz gerekiyor. Ne kadar çok Telegram kanalına kişi gelirse, mesela şu anda iki yüz on bir bin kişi var. Mesela iki yüz on iki, iki yüz on dört falan olursa harbiden bayağı gidebildiği kadar gideceğini söylüyor. Götürebildiği kadar götüreceğini söyledi bu mod paketini. Zaten mod yapmayı bilen tek kişi o Car Park'te aktif olarak yapmayı bilen. İçinde göstereyim, içinde bu şekilde Fiorino'nun var yani, yine logoları falan çok olmasa da içini görebiliyorsunuz az çok. Bana dediği şey şu. Dedi ki ne kadar çok kişi gelirse Telegram kanalıma, ne kadar çok ilgi görürsem o kadar hızlı hızlı şekilde yapmaya devam edeceğim. Mesela şöyle söyleyeyim. Bu videodan sonra kanala dört bin kişi gitti, tamam mı? Mesela üç bin kişi gitti. Hemen ben yazıyorum ona, diyorum ki bak üç bin kişi geldi, mod şey etmeye başladı. Yeni bir mod yapalım. O da diyecek ki bana modelleri yolla ben ekleyeyim. dört tane beş tane neyse. Bir bakmışsın bu şekilde dört, dokuz, on, diye gidebiliriz. Araba seçeneğimiz bir sürü var tabii ki. Hani istediğimiz arabayı oyuna ekleyebiliyoruz. Bu tamamen sizin elinizde tabii ki. İndirmek için Telegram kanalına gitmeniz yeterlidir. Ducato için de mesela başta çok kötü gözüküyor bunun. Ee, şasisi kalkık, tekerlekler dışarıda falan. Şöyle bir süspansiyon ayarı yaparsanız mesela şunları içeri koyarsın, basarsın komple falan. Bu şekilde biraz daha gideri oluyor ama bunu keşke ekletmeseydim çünkü modelde durduğu gibi durmadı burada. Modelde çok güzel duruyordu. Harbiden jilet gibi duruyordu ama oyuna ekleyince bayağı bir hayal kırıklığına uğradım. Buna pişmanım şu anda. Ama artık değiştiremeyeceğimiz için yapacak bir şey de yok maalesef. Muhtemelen bunu transitin üzerinden modlamış. Bilseydim ya panel van yapardım ya da hiç ekletmezdim bunu ya. Kötü durdu. Ama modifiyeli olması güzel. <laughs> Yani tek teselli edebileceğim şey modifiyeli olması. Böyle değildi bu araba ya. Yani Cookies bu şekilde bunları yaparsanız eğer Telegram kanalına abone olsanız bile şey yani katıl dediğin zaman yetiyor yani. Bildirimleri kapatabilirsiniz, bir şeye bakmayabilirsiniz. Onu yaparsanız biraz daha hızlı şekilde modları peş peşe yayınlamaya başlayabiliriz. Zaten bugüne kadar gelmemesinin en büyük sebebi de oydu. Destek göremedi. Ben çok yalvardım. Dedim ki bak artık modu yapalım. İnsanlar bekliyor falan. Diyor ki hani beklediğini görmüyorum. Bana destek gelmiyor. Bir de bunu, bunlar normalde paralı yaparlar ama Cookies bize ücretsiz yapıyor. Yani ona istinaden bir şey yapın. Ona göre. Adam dedi tek şey Telegram kanalına katılsınlar yeterli. Başka bir şey istemiyorlar. Sadece Telegram kanalına katılın, bu kadar. Normalde bunu bir başkasına yaptırmaya kalksan ücret ister ve bayağı ücret ister. Dolar bazında isterler ama Cookies bizden bugüne kadar hiç para almadı. Hatta yeri geldi bazı videoların thumbnail'lerini, işte o gördüğünüz kapak fotoğraflarını falan hepsini o hazırlamıştır. İyi çocuk ya, seviyorum onu. Hyundai Accent'imiz de bu şekilde. Güzel güzel arabalarımız güzel ama Ducato'ya birazcık pişman oldum. Ducato dışına eklediğimiz üç araba gayet güzel. Eğer Part dokuzda gelirse desteklerinin sonucunda bir daha şey yapmayacağım. Yani böyle farklı bir A P K sıfırdan arabalar olmasın. Mesela buradaki arabalar dursun. Buradaki arabalara bir dört araba daha ekleyeyim. Yani toplu şekilde olsun ki rahat oynayabilirsiniz. Clio da bu şekilde. Clio keşke oyuna gelse. Şu anda oyuna çok yakıştırdım onu. Fiorino'yla bunu çok yakıştırdım. Oyuna gelse fena olmaz. Sadece farlar çalışmıyor. Farlar aslında yapabilir ama e, ben biraz sıkıştırdım. Dedim hızlı hızlı yapalım, hızlı hızlı yayınlayalım diye. O sadece model ekledi. Yani farlar vesaire yapmıyor. Diğer modlarda yanıyor. Çünkü diğer modlarda bayağı uğraştırdı. Farlarını, detaylarını, her şeysini yan, yanıp sönmesini dahi kendisi yaptığı için bayağı uğraştırdı. Ben dedim bu biraz hızlı olsun. O yüzden böyle sadece modeli ekledi. Başka bir şey yapmadı. Bu arabamız da bu şekilde. Açıklama kısmından Telegram kanalına giderek modu indirebilirsiniz. Başka da bir şey yok. Şu anlık mod bu şekilde. Eğer Cookies'in Telegram kanalına çok destek gelirse, yani destekten kastım sadece girin katılın, sesli alın mesajları, bu kadar yani. Yeni bir mod paketiyle bunları yaparsanız yeni bir mod paketiyle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.